Sanayinde büyük bir atılım gerçekleştirdi ve dünyanın sayılı ülkelerinden biriyiz. Özellikle İHA'larda, SİHA'larda son yıllarda geliştirdiğimiz, biz de coşkumuzu buradan Hürkuş'a göndereceğiz. Şöyle bir coşkunuzu bir duyalım mı? Şöyle bir enerji, doksan kilometre menzile sahip Hürkuş ve biraz önce de söylediğim gibi maksimum beş yüz otuz üç kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu
TEKNOFEST iki bin yirmi beş kapsamında İstanbul'da olmanın gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. İlk açılış sortimizde de TEKNOFEST iki bin yirmi beşin açılışında da misafir olduk. Ee, halkımızı bu coşkuyu beraber yaşadık. İlk gösterimizi yaptık. Coşkumuz çok yüksekti. yediden yetmiş yediye bütün halkımızın coşkusunu hissettik ekibimle beraber. Ee, bir hafta boyunca burada bütün, e, günlerde gösteri uçuşu icra edeceğiz. Bizim her gösterimiz için hazırlamış olduğumuz ufak, e, değişiklikler, ufak sürprizlerimiz mevcut. Burası için de mevcut. Hem müzik listemizde, hem sunumumuzda, hem de hareketlerimizin içerisinde buraya özgü yapacağımız sürprizlerimiz var. Şimdi açıklamayalım. Seyircilerimiz izleyip kendileri tespit etsinler. Gözleri gökyüzünde olsun, bizi takip etsinler. SOLOTÜRK, Türk milletinin gökyüzündeki gücünü, sesini temsil ediyor. Biz de bunun gururunu yaşıyoruz. Her, e, röportajımızda bunun altını çiziyorum.
Bizi dünyadaki gösteri takımlarından ayıran en önemli özelliğimiz savaş pilotları olmamız. Aktif savaş pilotları. Sadece gösteri uçuşu yapan pilotlar değiliz. Ben de Erhan Binbaşım da ikimiz de savaş pilotuyuz. Gereken bütün harekatlara, operasyonlara hepsine katılıyoruz. Yeni yetişen genç arkadaşlarımızın eğitimlerinde birlikte uçuyoruz. Katkı sağlıyoruz onlara. Dolayısıyla gösterilerimizdeki ruh savaşçı ruhtan geliyor. Yani damarlarımızdaki o çılgın kanı e, gökyüzüne tuvalle çiziyoruz aslında. Biz gökyüzüne bir resim çiziyoruz SOLOTÜRK ekibi olarak. Bu resimde Türk milletinin gücü. Dünyada da gösteriler icra ediyoruz. Takip ediyorsunuzdur bizleri.
Evet.
Burada da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü gösteriyoruz bütün dünyaya. Bütün dünya milletlerini kendimize selam durduruyoruz. Bunun da gururunu yaşıyoruz. Malumunuz e, milli teknoloji hamlemizin gençlerimizin üzerindeki etkisi çok büyük. Özellikle e, Türk gençliğini Türk havacılığıyla buluşturan TEKNOFEST gibi milli organizasyonların hepsinde bulunmak istiyoruz ve bulunuyoruz. TEKNOFEST gibi milli teknoloji hamlesi ve bu tip milli organizasyonlarda bulunmak bizler için çok önemli. Çünkü e, Türk gençliğini Türk havacılığıyla buluşturuyoruz. Gençlerimiz bizleri rol model olarak görüyorlar ve gelecekte bizim yerimizi alacaklar. Gelecekte SOLOTÜRK Milli Muharip uçağımız, KAAN uçağımız olacak. Onunla gösteriler icra edilecek ve pilotları burada bizi izleyen gençlerimizden biri olacaklar ki. Onun dışında teknik ekipte yer alacaklar. Malum savunma sanayimiz koşar adımlarla ilerliyor. Her konuda, her sektörde. Buralarda görev alıp bu e, gelişim içerisinde bir katkı sağlamak inanılmaz derecede bir gurur olacak. Bu organizasyonlar sayesinde gençlerimizle buluşma imkanı buluyoruz. Bundan dolayı da bizler SOLOTÜRK ekibi olarak çok mutluyuz. Şimdi F on altı uçağını kullanıyoruz. F on altı uçağıyla gökyüzünde limitlerinde kullanıp bir gösteri performans sergiliyoruz. Milli Muharip uçağımız kendi milli kaynaklarımızla ürettiğimiz uçağımızla bunu yaparak bunun gururunu arşa çıkartacağız. Bunu da hep beraber izleyip, gururlanarak, alkışlayarak bu yolda yürüyeceğiz. O zamanlar bizler tabii gösteri, e, tabii yakın zamanda KAAN gökyüzünde yerini alacak ama o aldığı zaman bizler gösteri pilotluğunu bitirmiş oluruz. Biz de e, yeni katılan arkadaşlarımız gururla izleyeceğiz. Burada bulunarak onlara rol model olmak, hayal güçlerini genişletmek e, ve ilerisi için emin adımlar atabilmeleri için burada gösteriler sergileyerek onlara aslında şunu diyoruz. Sevdiğiniz işin peşinden koşunuz. Bir işe hem gönülden hem yürekten hem de beyin olarak bağlı olunuz diyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi istikbal göklerdedir. Genç arkadaşlarımızı havacılığa bekliyoruz.
Ee,
Geleceğimizin teminatı gençlerimize örnek olmak adına ülkemizin icra etmiş olduğu Havacılık ve Teknoloji Festivali'nde Teknofest'te olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Biraz önce Murat Yarbay'ım efsane bir gösteri icra etti. Biz de ona yerde ekiple beraber destek olduk. Ben yerde uçuş emniyet subaylığı görevini icra ettim. Görevim o görevini, o güzel gösteriyi, efsane gösteriyi icra ederken yerde ona destek olmak, onun emniyet tedbirlerini gerçekleştirmek. Heyecanlıyız. Gençlerimizin gözünde de bu heyecanı görmek bizi ekstra motive ediyor. E, Teknofest'te yakından her, her Türk genci gibi biz de takip ediyorduk bugüne kadar. E, şu an içerisindeyiz, bir katılımcıyız. E, Teknofest'teki ilk uçuşum olacak. E, ben de heyecanlıyım. Tüm halkımızı, gençlerimizi bu gösteri uçuşuna davet ediyorum.
Sahnede olduğumuzda inanın biz de e, halkımızla beraber aynı coşkuyu yaşıyoruz. Dünyanın en yetenekli F on altı pilotlarına sahibiz. Eşsiz bir gösteri icra ediyorlar komutanlarım. Biz de basın halkla ilişkiler ekibi olarak sahnede şarkılarla, şiirle, anlatımlarla bu e, duyguyu halkımıza daha da geçirmeye, hep beraber yaşamaya çalışıyoruz. Yeri geliyor biz de gaza geliyoruz, heyecanlanıyoruz, bağırmaktan sesimiz kısılıyor. Herkesi bu e, festivale, bu şölene, gösterimizi izlemeye davet ediyoruz. Özellikle yaptığım bir şey yok. Sadece her seferinde o uçağın kalkışını görünce, o jet sesini duyunca zaten otomatik yükleniyor bazı duygular, hisler. Bütün milletimizde olduğu gibi. Ben de sadece bunun seslendirmesini yapıyorum sahnede.
Öncelikle Teknofest'te gençlere hitap edecek çok güzel müzikler seçtik. Aynı zamanda buraya gelen vatandaşlarımıza o manevi duyguları, milli duyguları, o Türklük duygusunu hissetmeleri için çok güzel milli müziklerle de arşivimizi genişlettik. Eşsiz bir gösteri onlar bekliyor. Alper Üsteğmen'imizle birlikte sosyal medya ayağını da yönetiyoruz. Bütün ekibimizin girdileri doğrultusunda insanlarımıza yakışır bir şekilde Türk'ün gücünü, pilotlarımızın eşsiz kabiliyetlerini gösterecek. Aynı zamanda da dünyada Türk pilotlarının kabiliyetlerini gösterecek içerikler üretiyoruz.
Seviyorum seni delicesine. Aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran seninle iyi arasında büyük bir fark var.
SOLOTÜRK yanlayarak geliyor.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark. Sahipler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkesin altında pozisyon sert penaltı. Ymadı fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır.
Nurlar ekerim göğün göğsüne, güneşte demlerim.
El sallarken bizler de ona el sallayalım.
Ayaklarını yere bas.